Gecede başından otlar kuzular, anayı babayı gönül arzular, gönül arzular. Vurma zalim vurma yaram sızlar, bendeki yaralar türlü türlüdür. Vurma zalim vurma yaram sızlar, bendeki yaralar türlü türlüdür. Gecede başından uymuşa döndüm, tipiler vurdu dana, buymuşa döndüm, buymuşa döndüm. Sahibi çıktı dana elinden aldı, kuru yerden koyun gütmüşe döndüm. Sahibi çıktı dana elinden aldı, kuru yerden koyun gütmüşe döndüm. Gecede başından harmanım var, sürüden ayrılmış kervanım var, kervanım var. Olanca derdini yükledi bana, benim götürmeye dermanım var. Olanca derdini yükledi bana, benim götürmeye dermanım var. Ankara yollarını kesüktür kesük, artırdı derdini etmedin eksik, ekmedin eksik. Bin kuruşa mı çıktı bir kuru mektup, yollayamam parana, yolla bir mektup. Bin kuruşa mı çıktı bir kuru mektup, yollayamam parana, yolla bir mektup. Ankara postası bizlere haram. Doldu içerime gamına veram, gamına veram. Meydan bir kapı aç, o yarını görem. Acaba o günlerden bir gün olur mu? Gülüzar urufuna gelsin.
Sağ ol Hatun bacı.